I will teach you how to make a picture now. Drawing can be fun, let me show you how it's done. Draw us a picture, Louie. When I colour in, the magic will begin. And together we'll make the picture come real. Draw us a picture, Louie. Take a look and see how easy it can be. Come along and draw with me. So draw us a picture, draw us a picture, Louie.
Louie, bana bir ağaç çiz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Oo. <laughs> Oh, bak Yoko.
<laughs>
Kırlangıçlar dönüyorlar.
Oh, göçmen kuşu olmak çok yorucu.
Öyle mi? Neden?
Neden mi? Çünkü eve dönmek için binlerce kilometre uçmak zorundayız.
Neden?
Ah Allah'ım. Çünkü soğuğa dayanamıyorum. İşte bu yüzden kışı sıcak olan Afrika'da geçirmek zorundayım.
Bir fikrim var. Biraz su ister misiniz?
Yardım edeyim.
Teşekkür ederim Yoko.
<laughs> Ah, hayır. Yeterince taze değil. Ah, ah, o, ah, ah. Ah, olur şey değil. Uçmak için enerjim kalmadı. Nasıl yuva bulacağım ben?
Bak. Ahırın çatısında yerler var.
Ah, kapılmış.
Git buradan.
Kapılmış, kapılmış. Ah, bu da kapılmış.
Git buradan. Git buradan. Git buradan. Git buradan.
Ah, bağırmanıza hiç gerek yok. Çok teşekkür ederim. Bana böyle mi yardım edeceksiniz?
Ah, dayanılmaz bir şey. Sızlanmayı bırakmayacak. Bir şey yapmalısın Louie.
Dayan Yoko. Kendine küçük, yumuşak bir yuva yapabileceğin yeri biliyorum. Bekleyin, döneceğim.
Bekle. Ah, bütün yaptığım beklemek.
Ne ne ne. Ne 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 ne.
Tada! İyi izleyin. Şimdi bir ağaç çizeceğim.
Öyle mi? Ne ağacı? Kestane mi? Kavak mı? Köknar mı? Aa, umarım meşe değildir.
Ah.
Ne istersin?
Bir elma ağacı istiyorum.
Tamam.
Yukarı doğru giden uzun bir çizgiyle başlıyorum. Yardım et Yoko.
Tamam Louie.
Dallarını çiz.
Böyle mi Louie?
Çok güzel.
Bir ve iki.
3 tane istiyorum.
Allah'ım.
Sonra gövdesini tamamlamak için aşağı in.
Al Louie, sıra sende.
Tamamlamak için bir çizgi çiziyorum. Ve bitti.
Sen buna ağaç mı diyorsun? Hiç yaprağı yok.
Gövdesinin üzerine büyük bir bulut şekli çiziyorum. İşte. Oldu mu?
Hayır, hayır olmadı. Sadece oyuk bir ağaca yuva yapabilirim.
Bu durumda küçük bir boşluk çiziyorum. İşte. Şimdi yapmanız gereken gövdesi kırmızı.
Ve yaprakları da yeşil. Tada! Ağaç bitti.
Aa, hayır, hayır. Ben elma ağacı istemiştim.
Elmalar için kırmızı yuvarlaklar çizeceğim.
Hah. Ve şimdi yuvamı yapacağım.
İstersen yardım edebiliriz.
Tamam ama her şeyi istemem.
Biliyorsun Louie, o kırlangıç asla mutlu olmayacak.
Çünkü endişeli. Yumurtaları için bir yuvası olduğunda mutlu olacağından eminim.
Aa, harika. Çok güzel bir yuva. Harika.
Arkadaşlar, buradayım.
Oo, harika bir yer bulmuşsun. Sen gerçekten çok talihlisin.
Gerçekten öyle mi düşünüyorsun? Sen nerede yaşıyorsun?
Hiçbir yerde. Ama aslında bir yer arıyorum.
Merhaba. Yardım edebilir miyiz? Ağaç çizmek için ilk önce uzun bir çizgi çizin.
Sonra bir dal çizin. İkincisi ve üçüncüsü. Gövdesini yapmak için aşağı doğru bir çizgi çizin. Yapraklarını yapmak için üzerine büyük bir bulut şekli çizin.
Ve gövdesine bir boşluk çizin. İşte bitti. Şimdi istediğiniz gibi boyayın.
Hey, bu ağaç benimkinden daha iyi oldu. Ben bunu alıyorum. Aa, bu arada size bir şey söylemeyi unuttum. Sağ olun arkadaşlar.
<laughs> Bir şey değil.
Bir şey değil.
Şimdi ağaç çizme sırası sizde. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere Louie. Görüşmek üzere Yoko.
Louie. Louie. Oh. Wow. Louie. Draw me a picture. Louie.